Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir zebra masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Siyah üstüne beyaz beyaz çizgileri olan bir zebra... Beyaz üstüne siyah siyah çizgileri olan bir zebra varmış. Ay, pardon, pardon. Zebra çizgilerin siyah üstüne beyaz mıydı, beyaz üstüne siyah mıydı? Fark etmez. Ha, tamam. Kısa kısa çizgileri olan, uzun uzun çizgileri olan bir zebra varmış. Ay, zebra çizgilerin kısa kısa mıydı, uzun uzun muydu? Fark etmez. Allah Allah, hiçbir şey fark etmiyor mu yani? Çizgilerin siyah mı, beyaz mı, uzun mu, kısa mı fark etmiyor mu? Hayır, fark etmiyor. <laughs> Fark etmez. Ama önceden fark ediyordu. Anlatmamı ister misiniz? Tamam. Önceden hep çizgilerim kısa diye düşünür, üzülürdüm. Annem babam büyüyünce uzar diyorlardı ama büyümeyi beklemek çok sıkıcı. Beklemek istemiyordum. Sonra bir gün yürürken simsiyah bir çamur gördüm. <laughs> Aklıma bir fikir geldi. Kısa siyah çizgilerimi bununla uzatabilirdim. Aldım elime siyah bir çamur, sürdüm şöyle üstüme, uzun uzun çizgiler yaptım kendime. Aldım, bir daha sürdüm, aldım, bir daha sürdüm. Oo, çok güzel oluyor böyle derken pat, ayağım kaydı, çamura düştüm. Uf, her yerim simsiyah oldu. Of, nasıl olacak böyle? Çizgi yapacaktım kendime, simsiyah oldum böyle. Sonra bir fikir geldi aklıma yine. <laughs> Çizgilerim beyaz da olabilir. Aldım elime bir peçete. Şöyle sildim sildim. Beyaz uzun uzun çizgiler yaptım kendime. <laughs> Bir daha aldım, sildim sildim. Bir daha aldım, sildim sildim. Aa, bu sefer de siyahlar aktı üstüne. Olmuyor, olmuyor işte. Uzun çizgilerim olamayacak mı benim? Ne yapacağım şimdi ben? Düşünürken bir kaldırdım kafama. Oo, bir sürü zebra arkadaşım. Hepsi de meyveler, sebzeler yiyip içiyorlar. Oh, gülüp eğleniyorlar. Hoplayıp zıplıyorlar. Hepsi de bugün yaşıyorlar. Ben ne yapıyorum böyle bu çamurun içinde?
Karar verdim. Dedim kendine gel. Sen de bugünü yaşa. Boş ver. Çizgiler siyah mı, beyaz mı, uzun mu, kısa mı? Ne önemi var yani? <laughs> Sonra ne yaptım biliyor musunuz? <laughs> Yine cam diye çamura atladım. <laughs> Ama bu sefer sadece eğlencesine. Çıktım çıktım atladım hemen. Çıktım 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 bir daha atladım. Çıktım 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 bir daha atladım. <laughs> Çok eğlendim. <laughs> Sonra çıktım. Temizlendim. Ben de arkadaşlarım gibi meyveler, sebzeler yedim. Hopladım, zıpladım, eğlendim. Bugünü yaşadım. O yüzden fark etmez. <laughs> Bir tane de şarkı yazdım. Dinlemek ister misiniz? O zaman hadi. Siyah üstüne beyaz mı, beyaz üstüne siyah mı? Çizgilerin ne renk zebra fark etmez. Uzunlar mı, kısalar mı, sonra uzayacaklar mı? Çizgilerin nasıl zebra fark etmez. Sen yaşa, yaşa, bugünü yaşa. Sen hopla, zıpla, çamura atla. Sen yaşa, yaşa, bugünü yaşa. Hopla, zıpla, fark etmez. İşte böyle. Beğendiniz mi şarkımı? <laughs> O zaman görüşürüz çocuklar. Fark etmez. Bay bay.